Dün arkadaşlarımdan biri bir video paylaştı benimle. E, bu videoda bir grup bir araya gelmiş. E, bir yerde toplanmışlar. Elinde mikrofon olan biri balkona çıkmış ve o kişi diyor ki o toplanan topluluğa,
Yargılanacaklar. Aşıyı vuran zavallı sağlık memurları, hemşireler değil. Hekimler yargılanacak. Ve evet.
bu videoya baktığım zaman aşı karşıtlığı görüyorum ama anladığım kadarıyla bu grup fizik mesafe kurallarına da karşı, maske kullanmaya da karşı. Yani umarım en azından hani hijyen kurallarına karşı değillerdir diye ümit ediyorum. Tabii ki ben hani kendi videolarımın yorumlarına baktığım zaman da aşı tereddütü, tereddütlüğü içinde olan insan çok. Çünkü yeni bir teknoloji, özellikle bazı aşılar. Bu aşıların yan etkisi olacak mı? E, duyuyoruz yeni yeni bazı yan etkiler oluyor. Görülme sıklığı nedir? Aşı mı olsam daha iyi, olmasam mı daha iyi gibi e, yorumlar oluyor. Ha, terbiye sınırlarını aşan yorumlar da var. Onları zaten e, kale bile almıyorum açıkçası. Ama şu var, aslında biz son bir buçuk yıldır neredeyse her gün bir kişisel risk değerlendirmesiyle yaşıyoruz. Yani risk değerlendirmesi ne demek? Örneğin aşı söz konusu olduğu zaman ne diyorsunuz? Mesela aşı olayım mı olmayayım mı? E, geçen hafta konuştuk yani işte miyokardit riski, aşı olursam kaç, Covid olursam kaç, e, Covid olma riskim nedir? Hani hep böyle bir terazinin iki kefesine sürekli bakıyoruz aslında. Ha, bu sadece böyle aşı gibi bir kararda geçerli değil ki, aslında her noktadan itibaren geçerli. Yani sabah evden çıkıyorsunuz mesela, maske takayım mı takmayayım mı? Maske otobüse bindiğimde takayım mı takmayayım mı? Ya da otobüse mi bineyim? Kalabalık bir otobüsle mi seyahat edeyim ve daha az para harcayayım? Ya da mesela e, minibüse mi bineyim, insan sayısı daha az, biraz daha fazla para vereyim. Ya da taksiye mi bineyim, çok daha fazla para vereyim ama riskim azalsın. Yani sürekli aslında bir risk değerlendirmesiyle yaşıyoruz son zamanlarda. Öyle değil mi? Yani siz de hayatınızı düşünün, işte hastane mesela, kronik hastalığı olanların pek çoğu hastaneye gitmedi bu dönemde. Neden? Hep şunu düşündü. Hastaneye gidersem Covid kaparım, hasta olurum, ölebilirim. E ama baktığın zaman hani gitmediğim zaman da acaba hastalığım bana zarar verir mi? Hangisi daha fazla? Ha, şu ara mesela salgın daha fazla. O zaman hastaneye gitmeyeyim, evde kalayım. Hastalığın riskini alayım. Kronik hastalığın riskini alayım. Covid sayısı azalınca ha, hastalığımın riski daha fazla, Covid riski düştü, o zaman onu alayım gibi her gün bir risk değerlendirmesiyle yaşamaya başladık. Aşı da bunun gibi bir şey aslında. Yani aşı kararı da. O yüzden ben bunları tabii düşünürken hemen aklıma şu geldi. Yani acaba aşı olmasaydı covid on dokuz daha ne kadar devam edecekti veya bedeli ne olacaktı? Ben de onun cevabını vermeye çalıştım bu videoda.
Hemen matematik modellerine baktım. Matematiksel modelleme üzerinden baktığın zaman bir kere aşılamanın önemli olduğunu görüyorsun ama aşılamanın yüzde kaç olduğu bile önemli. Mesela Yakın Doğu Üniversitesi'nden yapılmış bir çalışma var. O diyor ki yüzde yirmi aşıladığın zaman toplumu öyle hani çok da değiştiremiyorsun gidişatını aslında pandeminin. En azından toplumun yüzde ellisini aşılamalısın ki pandemiyi kontrol altına alabilesin. Yani zaten bundan önceki insanoğlunun yaşadığı pandemi süreçlerine, salgın süreçlerine baktığın zaman gerçekten çok ciddi sayıda ölümlerin ve bedellerin verildiği pandemilerden bahsediyoruz. O dönemde aşı şansı da olmadığı için mesela koleraya bakıyorsun. iki yüz yıl içinde yedi kere kolera salgını yaşamış insanoğlu ve bunun karşılığında da bir sürü insan maalesef kaybedilmiş. E, yakın gelecekte işte bin dokuz yüz on sekizdeki bir virüs salgını var. Yani İspanyol gribi salgını var. Orada da e, yirmi ila elli milyon arasında, hatta bazı verilere göre seksen milyon arasında kişinin bu virüs salgını nedeniyle öldüğü düşünülüyor. Ve üç dalga halinde gelen bu salgın sonrasında kendiliğinden bitmiş. Yani muhtemelen bir virüs mutasyonuyla bitiyor. Ama bu kadar şanslı değilsek Covid'de, ki öyle görünmüyor, bir buçuk sene oldu ve hala yeni varyantlarla uğraşıyoruz. E, o zaman aşısız bir şekilde bunu kontrol etmenin e, şansı çok düşük gibi görünüyor. Ha, tabii ki bağışıklık sistemine güvenmek e, bir şey olabilir. Hani sizin için bir çözüm gibi görünebilir. E, yani sürü bağışıklığı üzerinden gidilebilir mesela. O zaman hani gelin hep beraber mesela sürü bağışıklığı nasıl oluyor? E, bunun bedeli nedir? Bir hep beraber ona bakalım isterseniz. Hani aşılanma olmadan. Şimdi bir kere sürü bağışıklığından bahsedebilmemiz için önce R sıfır dediğimiz bir değerden bahsetmek gerekiyor. R sıfır değeri bir enfekte kişinin kaç kişiye virüsü bulaştırabileceğini gösteren bir değer. Yani bir enfekte kişi üç kişiye mi bulaştırıyor, beş kişiye mi bulaştırıyor? Mesela bu su, su çiçeği için işte on beş ile on sekiz arasında değişiyor. Ee, yani bir su çiçeği olan kişi on beş on sekiz kişiye bulaştırıyor. Covid için bu değerin iki ile üç arasında olduğu düşünülüyor ki genellikle iki buçuk olduğu kabul ediliyor. Şimdi bir toplumun yüzde kaçının enfekte olması gerekiyor sürü bağışıklığından bahsetmek için? Bunun formülü de şöyle: bir eksi bir bölü R sıfır. Yani şimdi mesela covid on dokuz için R sıfırın iki buçuk olduğunu düşünürseniz biri iki buçuğa böldüğünüz zaman sıfır nokta dört çıkıyor. birden sıfır nokta dördü çıkarttığınız zaman sıfır nokta altı. Yani toplumun yüzde altmışının virüsle karşılaşmış olması gerekiyor ve bağışıklık sistemini e, geliştirmiş olması gerekiyor ki sürü bağışıklığından bahsedelim. Aşı olmadığımız takdirde. Şimdi bu tabii çok yüksek rakamlardan bahsediyorsun. E, buna da her zaman güvenemiyorsun. Mesela e, Brezilya'dan bir örnek vereyim size. Bu bilimsel yazıyı hemen böyle bir göz önünden geçirmiştim. E, burada da mesela Brezilya'nın bir şehrinde, Sao Paulo Üniversitesi'nden çıkan bir yazı bu. E, Brezilya'nın bir şehrinde bakıyorlar yüzde altmış toplum kovid on dokuzla karşılaşmış. Dolayısıyla orada toplumun mesela bir sürü bağışıklığına girmiş olduğunu kabul ediyorsun. Ama bir zaman sonra Haziran ayında yüzde altmış iken bu bağışıklık bir anda Ocak ayında yeniden bir patlama oluyor vaka sayısında ve ölüm sayısında. Çünkü o ara Brezilya'daki P bir varyantı ortaya çıkıyor ve tam hani toplum kendini sürü bağışıklığıyla kontrol altına almaya başlamışken tak bir anda her şey alt üst oluyor. Dolayısıyla sürü bağışıklığı burada her zaman işe yaramıyor. Bir kere bu örnekte onu görüyoruz. Gelelim mesela bunun karşılığında ödediğiniz bedel nedir mesela? Sürü bağışıklığı üzerinden yapı, bu salgını kontrol edeceğim diyen İsveç vardı mesela. İsveç örneğine gelin hep beraber bakalım ve hemen etrafında olan Norveç, Danimarka ve Finlandiya ile karşılaştıralım. Bu son söylediğim üç ülke pandemi kontrolünü bizim yaptığımız gibi yapmaya çalıştı. İşte karantina koşullarıyla, aşıyla vesaire. Şimdi mesela gelin bu ülkeleri birbiriyle karşılaştıralım. Şimdi bugün İsveç'te var olan toplam vaka sayısı bir milyona ulaşmış durumda. Ve Norveç'te şu anda yüz otuz bin toplamda, Danimarka'da iki yüz doksan iki bin, Finlandiya'da doksan dört bin. Ölüm sayılarına baktığımız zaman toplam ölüm ne kadar oldu bu ülkelerde? Hadi gelin bir de onu karşılaştıralım. İsveç'e baktığınız zaman on dört bin beş yüz seksen dört, Danimarka iki bin beş yüz otuz bir, Norveç yedi yüz doksan iki, Finlandiya dokuz yüz altmış dokuz. Ha diyebilirsiniz ki nüfusa göre konuşmuyorsun. E, dolayısıyla bu rakamları karşılaştıramazsın. E, hadi gelin onu da yapalım o zaman. bir milyon nüfusta kaç ölüm olmuş ülkeler arasında? Onu karşılaştıralım. İşte hemen baktığımız zaman İsveç'te bir milyon nüfusta bin dört yüz otuz beş ölüm olduğunu görüyorsunuz. Norveç'te bu yüz kırk beş, Danimarka'da dört yüz otuz beş ve Finlandiya'da yüz yetmiş beş olarak tanımlanıyor. Yani gördüğünüz gibi bağışıklık sistemi üzerinden gidelim, toplum bağışıklığını yapalım, sürü bağışıklığını yapalım dediğiniz zaman o işleri o kadar kolay toparlayamayabiliyorsunuz. Ama diyelim ki mesela Amerika'da sürü bağışıklığı yapmak istediniz. Burada mesela kaç kişinin e, enfekte olması gerekir ki Amerika Birleşik Devletleri'nde sürü bağışıklığından bahsedelim. Amerika Birleşik Devletleri'nin nüfusu şu anda üç yüz otuz milyon.
E toplum bağışıklığını kazanabilmek için yüzde altmış olması gerekiyorsa o zaman iki yüz yirmi milyon kişinin kovid on dokuzla karşılaşmış olması gerekiyor. E şimdi Johns Hopkins Üniversitesi kovid on dokuz için Amerika'daki mortalite oranını yüzde üç olarak belirliyor. O zaman neredeyse altı milyon kişinin ölmesi gerekiyor ki bu arada sürü bağışıklığı elde edilsin. Hani bu arada kaybedilen canlarda Amerika Birleşik Devletleri'nde altı milyon olması bekleniyor. E, şöyle yapabiliriz. Mesela Türkiye'nin rakamlarına bakalım. E, acaba Türkiye'de sürü bağışıklığı, hani aşılama olmadan yapmaya kalksak bunun bedeli ne olurdu? Gelin hep beraber ona bakalım. Şimdi Türkiye'de ilk aşı on üç Ocak iki bin yirmi birde Sağlık Bakanı Sayın Doktor Fahrettin Koca'ya yapıldı. O yüzden ben e, değerlere baktığım zaman on üç Ocak değerlerinden bahsedeceğim. Yani aşılamanın başlamadığı tarihten bahsedeceğim size. Burada mesela Türkiye'de toplam e, on üç Ocak itibariyle var olan vaka sayısı iki milyon üç yüz elli beş bin sekiz yüz otuz dokuz. Ölüm sayısı ise yirmi üç bin üç yüz yirmi beş. Hani çok kaba bir oranla baktığınız zaman binde dokuza geliyor ölüm oranı Türkiye'de, yani yüzde bir gibi düşünebilirsiniz. Ha, o zaman şimdi bizim nüfusumuzun, Türkiye nüfusunun, e, iki bin yirmi bir TÜİK verilerine göre seksen üç milyon altı yüz on dört bin olduğunu görüyoruz. E, toplumun yüzde altmışı elli beş milyon altı yüz seksen altı bin dokuz yüz yirmi dört kişi demek. Ölüm oranını biz yüzde bir olarak kabul edersek o zaman Türkiye'de sürü bağışıklığı elde edene kadar beş yüz bir bin yüz seksen iki ölüm olacağı da, e, hesaplanıyor. En azından bekleniyor böyle bir durum söz konusu olursa. İşte aşı olmadığı takdirde sadece bağışıklık sistemi üzerinden gidelim dersek bu rakamla karşı karşıyayız. Ha, bu arada Covid geçiren kişilerin işte nörolojik problemleri, damar problemleri, pıhtısıydı, kalp hastalıkları, böbrek hastalıkları gibi bir sürü şeyi de tedavi etmen gerekiyor. Hani bu oranlara hiç girmiyorum. Bu elle tutulabilir ve gözle görülür Covid sonuçları iken bunun dışında başka bir tür, başka bir sürü sonucu da olacaktır. Hani psikolojik sonuçlarının yanı sıra hiç görünmeyen şeyler, mesela işte hep konuşuyoruz mesela müzisyenler, sanatçılar, yani bu iş bir yandan müzik yaparken mesela geçinmeye çalışan insanlar. Yani Türkiye'de kaç kişi, kaç müzisyen artık ekonomik darlıktan dolayı intihar etti. Yani bunlar buna dahil değil. Veya çalışırken sağlık çalışanlarının Covid kapması sonucunda kaç doktor, kaç hemşire, kaç hasta bakıcı, kaç hastane çalışanı hayatını kaybetti. Bunların eşleri ortada kaldı, çocukları ortada kaldı gibi bir sürü de bunun beraberinde getirecek olan açıkçası e, sıkıntılar var. O yüzden bunları da Şöyle beynimizin bir tarafında tutmak ve ona göre değerlendirmek gerekiyor. Biraz önce söylemiştim, aşılama olduğu zaman hakikaten birçok verilerde düzelme olduğunu görüyorsunuz. Aşılama hastaneye yatış oranlarını ve ölüm oranlarını da çok düşürüyor. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri verilerine göre mesela Mayıs ayı içinde sekiz yüz elli üç bin kişi covid on dokuz nedeniyle hastaneye yatırılmış ve bunların sadece bin iki yüzü aşılı. Geri kalanların tümü aşısız grup. Yani aşısız grubun hastaneye yatma oranı çok daha yüksek. Ölüme baktığınız zaman da Mayıs ayı içinde toplam on sekiz bin ölüm gerçekleşmiş covid on dokuz nedeniyle. Bunların sadece yüz ellisi aşılı. Yani aşı, aşısızlarda ölüm oranı da çok yüksek. Dolayısıyla bugün aşılama olmadan bu pandemi kontrolünü sağlamak mümkün değil gibi görünüyor. Çünkü virüs bir yandan çok hızlı yayılıyor. Virüs yayıldıkça, yayılacak insan ve enfekte edecek kişi buldukça mutasyon riskini arttırıyorsun. Ee, yeni mutasyonlarla karşılaşıyorsun. Yani aşılamanın bile hızlı olması gerekiyor. Mesela yavaş aşılama bile e, yeterli olmuyor aslına bakarsanız. Toplumun yüzde altmışının çok hızlı bir şekilde aşılanması gerekiyor. Ve Covid'de sürü bağışıklığının sağlanamamasının en önemli nedenlerinden bir tanesi de covid on dokuz geçirdiğiniz zaman ömür boyu bağışık kalmıyorsunuz. Muhtemelen daha önceki SARS ve MERS tecrübelerine baktığımız zaman e, yeniden Covid geçirme ihtimaliniz var. Bu da e, sizin sürekli koruma altında olmanız gerekliliğini karşılaştırıyor. Bugün bakın şu çok net. Aşılama, maske, fizik mesafe ve hijyen bizim için çok önemli olacak. Bunları sağlamadan başarıyı elde etmemiz çok zor. O yüzden bu ben o videonun başına baktığım zaman hani beş yıl sonra işte komplikasyonlar çıkacak da yargılanacak diyorlar ya. Ya ben de şunu merak ediyorum. Bu kadar ölüm varken, aşısız ölümler varken yargılanması gereken kişiler kimler? Videonun bu dakikasına kadar benle kaldıysanız hepinize çok teşekkür ediyorum. Eğer elbette videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna e, basın. Yorumlarınızı bekliyorum. Terbiye sınırları içinde olduğu sürece tüm yorumlara e, tabii ki açığım. Aşı karşıtlı, aşı tereddütlü hiç problem değil. Yeter ki birbirimize saygılı olalım. Sonuç itibariyle aslında biliyorum herkes aynı şey için çaba gösteriyor. Hepimiz, aşı karşıtı olanlar da belki, aşı tereddütü olanlar da, aşılama taraftarı olanlar da hepimiz sağlığımız için bunun peşinde koşuyoruz. Yeter ki e, sağduyulu olalım ve e, mutlaka bilimsel veriler üzerinden yorumlarımıza devam edelim. Kendinize çok iyi bakın. Yine bir videoda, yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.